Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
Türkiye'nin mi? Erdoğan. Erdoğan. Erdoğan'ın şey, ne kız? Cumhurbaşkanı Türkiye'nin. He. Tayyip Erdoğan.
Peki bize sonu dayım ile biten üç kelime söyler misiniz?
Ne gibi?
Sonu dayım ile biten üç kelime.
Onu ben söylemem de şimdi söylemem.
Peki dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur sizin?
Dayımızın?
Tek kız kardeşiniz neyiniz olur?
Yengem.
Bu, peki bu dünyada asla yapmam dediğiniz üç şey nedir sizin?
Evlenmem. Bekar yaşarım o.
Teşekkürler. Size kartımızı. Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
İkinci Cumhurbaşkanı kimdi ben de bilemedim ya.
Tahmin yok.
İsmet İnönü olabilir mi? Değil mi?
Peki Türkiye'de kaç bölge vardır?
Kaç bölge derken il mi?
Bölge yok.
Ama oğlum sen de biraz yardımcı ol ya. <laughs> Kaç? Yedi.
Sayar mısınız?
Onu da saymayalım, o da dursun.
Peki dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olursun?
Dayımızın tek teyzemiz olur. Teyzemiz olur. Dayımızın tek kız kardeşi teyze olur. Ya ne olur?
Anneniz oluyor. Tek
<laughs> Aynen doğru.
Peki bu dünyada asla yapmam dediğiniz üç şey nedir sizin?
Hiçbir şey yok.
Yani yok mu hiç kırmızı çizginiz, ben bunu yapmam.
Yok hiç. Aynen yok. Hiç öyle bir şey olmadı. Gayet iyiyiz, mutluyuz. Sıkıntı yok.
Peki müzik dinlemeyi sever misiniz?
Severim.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
İbrahim Tatlıses.
En sevdiğiniz parçası hangisi peki?
Kara Zindan.
Onu söyler misiniz?
Yok onu ben söyleyemem. <laughs> Yok yok. <laughs> Yok söyleyemem. Söyleyemem ben.
Müzik dinlemeyi sever misiniz? Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Anında severim.
Peki en sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Şimdi diyeceğim olmayacak ya. Kimi diyeyim?
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ahmet Kaya.
Tamam, bize bir parçasını söyler misiniz?
Dağlarda karım şimdi. <laughs> Ha, müzik mi söyleyeceğim?
Evet.
Yok olmaz ya o da ya.
Söylersin.
Şey diyor ya, sesim gitmez diyor. Kırşehirli uşakların dediği gibi. <laughs> Tamam abi söylemiyorum yeter. Onu seviyorum. İlk, ilk, ilk şarkısını dedim, onu söyledim. <laughs> Başka bir isteğiniz?
Abi başka bir isteğim kalmadı. Son gelen sigara zamları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşüneceğim? Devlet satıyor.
Kendi çıkarı için e, e, nasıl diyeyim?
Bu ülkede bir
E, yedi sekiz lira şey alıyor. Sigaranın faizini alıyor. Devlet kendi devrediyor, kendi oradan alıyor. Böyle bir düzen, böyle şey olmaz. Her şey zamlandı. Millet ortada kaldı. Bir Covid on dokuz çıkardılar. Çin'de başladı, Türkiye'de kaldı. En son buraya gel, gel, gelen şey burada kaldı. Her biz de ortada kaldık. El arabayla. Ev yok, bark yok.
olmuş otuz lira.
Sağa bakalıyız, cezaevinden çıktık. İş vermiyorlar, güç vermiyorlar.
on bir milyar ücret veriyor.
Çalmıyor, çırpmıyor. Adam gibi hurdacılık yapıyor. Tutuyorlar, ya polis geliyor, ya zabıta geliyor, el arabayı alıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Ne yapak yani, biz kendimizi öldürek. Bir AK Parti olarak sesleniyorum. Bak sahip çıkmıyorlar, ocaklara varıyorum. Derdimi anlatıyorum, o oraya görüyor, bu buraya gönderiyor. Kendi adamları oldu mu da istediği gibi yürü diyorlar yani. Ne yapak yani biz? AK Partilik diye suçlu muyuz yani?
Teşekkürler. Sefer emeklilere biliyorsunuz bir defaya mahsus olmak üzere beş bin T L'lik ikramiye verileceği söylendi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok iyi buluyorum. Yani memnunum. Çok iyi mem- memnunum.
Peki size göre en az emekli maaşı ne kadar olmalı?
Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhu için lokum afiyet olsun.
Asgari ücret kadar olmalı bence. Asgari ücrete yakın olmalı. En düşük emekli maaşı.
Peki şu anki ekonomi durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomimiz iyiye gidiyor. Memnunum. Yani biraz hayat pahalılığı var sadece. Ondan şikayetçiyiz.
Gerek yok yani.
Emeklilere biliyorsunuz bir defaya mahsus olmak üzere ikramiye verileceği söylendi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, güzel bir şey yani.
Memnun musunuz verilen tutardan?
Devletimizin demek ki o kadar şeyi varmış ama yeterli değil yani. Yeterli değil.
Peki,
Keşke daha fazla olsaydı yani.
peki size göre bir emekli maaşı en az ne kadar olmalı?
on beş lira olması lazım en az.
Peki olabileceğine inanıyor musunuz?
Evet, o çok zor soru. Çok zor yani. Keşke olsa yani. Keşke olsa.
Teşekkürler. Emeklilere biliyorsunuz bir defaya mahsus olmak üzere ikramiye veriliyor.
E, tamam.
beş bin T L'lik.
He.
Ne düşünüyorsunuz bu?
İyi bir şey. Kötü mü iyi bir şey yiyelim.
Memnun musunuz öyle?
Memnunum tabii. Niye memnun olmayacağım?
Peki size göre emekli maaşı en az ne kadar olmalı?
En az on beş olacak.
İnanıyor musunuz olacağına peki?
İnanmıyorum da olması lazım.
Neden?
Olması lazım.
Neden inanmıyorsunuz peki?
E, vermezler de ondan.
Teşekkürler. Size kartımızı ver. Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Ha onu, onu- <laughs> ben daha önce programlarda gördüm de o konularda pek <laughs> kafam şey ya.
Ailenizdeki dayınızın tek kız kardeşi neyiniz oluyor?
Dayımın kız kardeşi.
Tek kız kardeş.
Tek ama onu bilmiyorum. A, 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 biz- bizde amami deniyor.
Tahmin yürüt.
Vallahi şi- peki soru sorabilir, cevap vereceğim basit, basit ama
Peki Türkiye'de kaç bölge vardır?
yedi bölge var.
Sayar mısınız?
Ne? Vallahi kafam şu anda o kadar durgun ki. Ben, ben, ben bu sizi şeyde TikTok'ta falan izliyorum. Bazen denk geliyorsunuz. Hatta diyordum cevap veremiyorlar diye.
Şimdi siz de veremiyorsunuz ama.
<laughs> Şu an, şu an, şu anda ben düştüm. Kafamdaki şeyden dolayı basit soru hep
Peki bu dünyada asla yapmam dediğiniz üç şey nedir sizin?
asla yapmam dediğim şey e, bir kere ezan, Kur'an, bayrak, İstiklal Marşı'na kesinlikle şey yapmam, yani itiraz etmem. Soruyu cevap mı anladım, yanlış mı anladım bilmiyorum. Benim için dört şey. Ezanıma, bayrağıma, Kur'an'ıma, hayatta kırmızı, kırmızı çizgi.
Kırmızı çizginiz yani. Asla söyletmez.
Yani bu, bu kimse. Almanya'ya gittim, Almanya'da bile iltica şartlarından dolayı bu şekilde döndüm. Yani iltica şartlarını açıklamaya gerek yok. Türkiye'yi, şu Türkiye Cumhuriyeti'ni kötülemek, bizi eziyorlar, dövüyorlar falan deyip sırf ondan dolayı döndüm bin dokuz yüz doksan beşte. Yani kırmızı çizgim bu. Başka yani aslında siyasi olarak konuşmak istediğim çok şey vardı izlerken. Ama o şekilde şey gelmedi yani.
Teşekkürler.
Özellikle Filistin konusunda çok hüsranım, çok üzüntü.
Teşekkürler. Filistin-İsrail Savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz siz bu işi?
Valla bunu altmış üç yaşındayım. Orta Doğu Projesi diye aklımız erdiğinden beri, askerden geldikten sonra bu gündemde olan bir konu. Yıllardır. Ta, ta altmış, yetmiş yıl, seksen yıl önce süren bir şey. Üzülüyorum. Bazen sorularda da soruyor gitmek ister misiniz diye. Çok e, ters cevaplar veren de var. Kimlik bilgisini yahut da adresini isteyenler var. Yani elimizden gelse sırf namazda kılıp dua etmekle olmuyor bu iş. Daha fazla bir şeyler yapabilmemiz lazım. Benim kendi fikrimce en zoruma gidenlerden birisi de ben AK Parti'ye oyumu veren, yirmi yıldır veren bir kimseyim. M H P'liyim ayrıyeten. Fakat şu Amerikan üssü, Adana'daki Amerikan üssünün daha fazla ağır tepki koymamız lazım. İncirlik üssünün kapanması lazım.
Türkiye Cumhuriyeti nasıl bir politika izlerse iyi olur sizin için? Ne düşünüyorsunuz?
Valla politikasını şu anda hükümetin bazı şekilde e, sözü yapmaya çalışıyor ama eksik yapıyor. Nasıl yapması lazım? Dışarıdaki bazı ülkelere de birleşiyor. Azerbaycan gibi, Kazakistan gibi. Çin'le birleşmesi lazım. Amerika bizim dostumuz olmadığını artık altı yaşındaki yedi yaşındaki çocuk bile biliyor. Rusya ile tam anlamıyla birleşmemiz lazım. Yani Avrupa ülkesinin bize karşı gelen tüm ülkelerinden uzaklaşmamız lazım. Daha böyle emin olacağız ki onlar bu tepkiden şeyini koyacak. Biz ticari ilişkilerimiz var ama ticari ilişkilerden dolayı bazı şeylerden ödün vermememiz lazım.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Size kartımız.